Merhaba arkadaşlar. Kazanım ve kavrama testi altı, dokuzuncu sınıf matematik dersi. Burada iki tane reel sayı aralığı veriliyor ve bunların bu kümelerin kesişimini soruyor. Bunları sayı doğrusunda göstermem gerekirse eksi bir ile üç aralığı kapalı aralık olduğu için, yani sınır noktaları dahil olduğu için bu buraların içini doldurdum. B kümesine geldiğim zaman ikiden büyük, dörtten küçük, fakat sınırlar dahil değil. O yüzden içini boş bıraktığıma dikkat edelim. Ve bu çizimi yaparken eksi bir neredeyse iki biraz daha sağda yer aldı. üç neredeyse dördü birazcık daha sağ tarafta yerleştirdim. Kesişim demek her iki kümede de ortak olan yer demek olduğu için burada her iki sayı doğrusunda da taranan alanı almam gerekecek. Bu da iki ile üç arasındaki bölge oluyor. iki eşitlik olmadığı için burada koymadım. üçe eşit ve üçten küçük dediği için eşitlik var. Reel sayı aralıkları parantezle gösterilir. iki dahil olmadığı için yuvarlak parantez ve üç dahil olduğu için köşeli parantez şeklinde gösterilir. Yani cevabımız B şıkkı olur. İkinci soruya geldiğimde hangisi yanlıştır diyor. Buraya baktığım zaman eksi iki eşitliği var, beş eşitlik var. Her ikisinde de köşeli parantez kullanması gerekiyor. Dolayısıyla bu doğru. İkinci şıkka geldiğimizde üçten büyük diyor, eşitlik yok. yediye eşit ve yediden küçük. Dolayısıyla bunun doğrusu şu olmalıydı. Yani ikincisinde yanlışlık var. X birden büyük, altıdan küçük, eşitlik yok. O yüzden bunun doğru gösterimi bu şekilde olur. Yani bu da yanlış. ikiye gel, dörde geldiğimizde eksi bire eşit ve büyük, üçten küçük. Eksi birde köşeli parantez kullanacak, üçte yuvarlak parantez, bu doğrudur. Bu sebeple C şıkkı bizim cevabımız diye, diyebiliriz. Üçüncü soruya geldiğimizde, şimdi bu sorularda bir şeye dikkat etmeniz gerekecek. Burada verilen bilinmeyenler tam sayı mı, reel sayı mı? E, tam sayı olsalardı eğer ben burada bu aralıktaki en büyük tam sayı değerini ya da en küçük ne istiyorsa sayı seçer yerine koyardım. Fakat reel sayı dediği zaman ben aralık bulmak zorundayım. X'in bulunduğu aralığı verdiği için ben sorumuzda iki x'i sorduğu için iki x'in bulunduğu aralığı istiyorum. iki ile çarpalım bakalım tüm aralığı. O da ne olacaktır? Eksi altı, iki x artı altı şeklinde yazabilirim. Burada eksi üç y var. Dolayısıyla burayı ben eksi üç ile çarpmalıyım. Fakat dikkat etmem gereken şey eşitsizliklerde negatif bir sayıyla çarparken bölerken eşitsizlik yön değiştirir. Dolayısıyla burası eksi dokuz yön değiştirdim, eksi üç y yön değiştirdim, eksi yirmi dört. Yazarken yine küçükten büyüğe doğru buraya yerleştireyim. Eksi yirmi dört, eksi üç y ve küçüktür eksi dokuzdan. Şimdi bunları alt alta toplayabilirim. Eksi otuz küçüktür iki x eksi üç y'den, o da küçüktür eksi üçten. Bu aralıkta bu ifadenin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini soruyor. Bu yüzden de e, eksi otuzdan büyük olan sayı eksi yirmi dokuzdur. Eksi üçten küçük olan sayı ise eksi dörttür. Toplamını sorduğu için eksi otuz üç diyebilirim. Dördüncü soruya geldiğimizde e, basit bir denklem var. Hızlıca çözelim. E, üç x'i bu tarafa alırsam beş x eksi üç x olacaktır. Burada eksi yedi vardı. dokuzu da eksi dokuz olarak alırsam eksi on altı eşittir iki x'e, x eşittir eksi sekiz. A şıkkı çoğunuzun sanırım kolaylıkla çözeceği bir denklemde bu. Beşinci soruya geldiğimde buradaki parantezleri açmam gerekecek. beş x artı iki x eksi iki eşittir üç x artı altı. Şimdi burada yedi x oldu bu toplam. üç x karşı tarafa eksi üç x olarak geçer. altı vardı. Eksi iki karşı tarafa artı iki olarak geçti. dört x eşittir sekizden x eşittir iki olacaktır. Yani cevabımız D şıkkı diyebiliriz. Altıncı soruya geldiğimde eşitsizlikte bu x'i bu tarafa taşıyayım, eksi dördü ise diğer tarafa taşıdığım zaman üç x eksi x küçüktür iki artı dörde, iki x küçüktür altıya, x küçüktür üçten. Sayı doğrusunda gösterelim. Boş bıraktım burayı dahil olmadığı için, eşitlik olsaydı içini dolduracaktım. X üçten küçük değerler, yani bu ne demek oluyor? Eksi sonsuzla üç aralığındaki sayılar. Cevabımız A şıkkı.
Üç tane eşitsizlik yan yana olduğu zaman biz ilk ikisini alıp çözeriz ve diğer ikisini alıp çözeriz. Şimdi ilk ikisini aldığım zaman iki x artı yirmi beş, iki x'i bu tarafa, biri de diğer tarafa alalım. dört x eksi iki x eşittir. Pardon, eşitlik değil, küçüktür. Küçüktür. yirmi beş eksi birden. Buradan iki x küçüktür yirmi dörtten. Her tarafı ikiye böldüğümde x küçüktür on ikiden. Diğerine baktığım zaman iki x artı yirmi beş küçüktür altı x eksi üçten. iki x'i bu tarafa alalım. Eksi üçü de bu tarafa alalım. Buradan işareti koyalım. dört x yirmi sekizden büyük olmak zorunda. Ve her tarafı dörde böldüğüm zaman x büyük olmalıdır yediden. Şimdi neler bulduk bir bakalım. X yediden büyük olmalıdır. on ikiden de küçük olmalıdır. Reel sayı aralığı olduğu için bunu da bu şekilde gösteririm. Yani cevabı D şıkkı olarak işaretleyebilirim. sekizinci soruya geldiğimizde e, payda eşitlemem gerekecek. Burayı e, iki, üç, dört, on ikide altı ile, burayı dört ile, burayı üç ile eşitleyelim. altı çarpı x eksi bir artı dört çarpı x eksi iki. A, e, pardon eşittir geldi. Eşittir üç çarpı x artı bir. Paydaları yazmadım çünkü e, her iki tarafın da paydası eşit olduğu için e, zaten birbirini götürecek. Devam edelim. altı x eksi altı, dört x eksi sekiz eşittir üç x artı üçe. Bu ikisinin toplamı on x. Eksi altı eksi sekiz daha eksi on dört. üç x artı üç. üç x'i bu tarafa, eksi on dördü bu tarafa alırsam yedi x eşittir on yedi olacaktır. X eşittir on yedi bölü yedi çıkar. Yani C şıkkı. Şimdi bu soruda dikkat edersek bilinmeyenler ve sayılar paydada şöyle bir kural hatırlatayım. Eğer böyle bir eşitsizlik varsa ve ben her iki tarafın e, pay ve paydasını bir anda ters çevirecek olursam eşitsizlik yön değiştirir. O zaman biz bunların hepsini birden yön değiştirecek olursak beş büyüktür x'ten büyüktür ikiden. Bunu biz küçükten büyüğe doğru sıralayalım. iki, x ve beş şeklinde sıralayabildim.
E, aynı şekilde burada da aynı şeyi yapalım. Eksi altı büyüktür y'den büyüktür eksi dokuzdan. Yine küçükten büyüğe sıralarsam eksi dokuz, e, y ve eksi altı. Sorumuzda x çarpı y'nin alabileceği değer aralığını sorduğu için şimdi ben bu değerlerden hangi ikisini alırsam x çarpı y için en küçük değeri elde ederim. Baktığım zaman buradaki beş ile buradaki eksi dokuzun çarpımı bana en küçük değer olan eksi kırk beşi verir. Dolayısıyla eksi kırk beş x çarpı y'nin alabileceği, daha doğrusu büyük olabileceği en küçük değer. Şimdi bu sayılarla olabilecek en üst sınırı belirlemek istiyorum. Burada iki var, burada eksi altı. Bir tanesi negatif olduğu için sayılardan, burada pozitif olanlardan küçüğünü seçiyorum ki e, sayı mümkün olduğunca büyüsün. E, iki çarpı eksi altıdan eksi on iki bu aralıkta diyebilirim. Bu da E şıkkıdır. Soruyu buraya alayım. Evet. Bunun paydası bir, bunun paydası bir. altıda eşitleyelim. iki, altı, üç ve tekrar altı. Buradan iki çarpı bir eksi üç x artı on iki x eşittir üç eksi altı x. Burayı açalım. iki eksi altı x artı on iki x eşittir üç eksi altı x. Buradan altı x'ler aynı olduğu için sadeleştirdim. on iki x ikiyi buradan karşıya gönderelim. üç eksi iki eşittir bir çıkacaktır. on iki x eşittir bir ise x eşittir bir bölü on iki, yani C şıkkı çıkar. Denkleminin çözüm kümesi tüm gerçek sayılar olduğuna göre. Ya bu demek oluyor ki x yerine ben istediğim sayıyı koyabilirim. O zaman e, x yerine sıfır koyduğumda a çarpı sıfır e, eksi üç sıfır eksi iki eşittir iki çarpı sıfır artı bir artı b. Burası sıfır olduğu için a gitti. Burası sıfır olur. Eksi iki eksi üç ile çarpılırsa artı altı. bir kaldı. iki artı b'den b eşittir dört çıktı. X gördüğüm yere bir yazdığım zaman a çarpı bir eksi üç çarpı bir eksi iki eşittir iki çarpı bir artı bir artı b gördüğüm yere de dört yazabilirim.
Burası eksi bir çıktı. Eksi bir eksi üç daha artı üç eşittir. Burası iki çıktı. dört artı dört. Dolayısıyla buradan A e, sekiz eksi beşten sekiz eksi üçten burası sekizdi. Cevap beş çıkacaktır. E, A ile B'nin toplamını soruyor bize. beş artı dörtten dokuz. Bir hareketli yüz yirmi kilometrelik yolun tamamını üç ila beş saat arasında almıştır. Bu hareketlinin hızı kilometre bölü saat cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Biliyoruz ki hız yol bölü zamandır. Yol bölü zaman. Şimdi birinci durumda eğer yüz yirmi kilometreyi üç saatte gittiyse hızının kırk kilometre bölü saat olmasını bekliyoruz. İkinci durumda yüz yirmi kilometrelik yolu beş saatte gidiyorsa buradan da hızının yirmi dört kilometre bölü saat olmasını, e, olacağını biliyoruz. E şimdi bu iki hız arasında gidip geliyor ve diyor ki aşağıdakilerden hangisi olamaz? yirmi beş, yirmi sekiz, otuz iki ve otuz altı bu sayılar arasındadır. Sadece kırk iki bu sayılar arasında değildir. Cevap E şıkkı. Hepinize başarılar.